Hadi bakalım.
Şu tarafa Başkan Bey bu tarafa der ki şöyle.
Talip babam öyle söylüyor. Bu ok hayır. Biz biz alırız. Bu e, bana Talip babam bu ok hayır. Bu, ben tek olacağım. Bu da ok. Bir, bir de hayır. Biz alırız. Biz Talip babam alırız. Biz de bu baştan, bu baştan, baştan bizim alırız. Bir, ben e, bu baştan benim baştan benim e, bir adam. Ben bu buna bu bu bunu ok hayır. Bu da alıp alıp bunu bunu bu. Ben bu bu olmaz. Bu bu da olmaz. Biz biz seçiminin çocuğuyum. Bu da bakın bu da hep de pis pis bunu bu. Bu da olmaz. Bu böyle bu böyle benim. Ben seçimini çocuğuyum. Bu
Evet.
Başkanım sen de tut. Hadi.
İbo, Sayın Başkan.
Hadi bismillah.
Sen hemen keseyim.
Gerisini hallederler.
Gerisini ben alayım.
İyi ki doğdun İbrahim, iyi ki doğdun İbrahim, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun İbrahim. Nice yıllara e, İbrahim.
Babacım.
Nice, nice yıllara. Erken doğum gününü kutladık.
Evet.
Çünkü yarın sokağa çıkma yasağı var.
Evet.
İlçe başkanımız ve belediyeden mesai arkadaşlarımız da bizi yalnız bırakmadılar.
Evet.
Nice yıllara sağlık, afiyet içinde inşallah.
Sağ ol hocam.
İbo'cum.
Sağ ol.
Hadi bakalım. Şimdi pasta ikramını yapalım. Evde açarsın. Sana sürpriz. Bu da ilçe başkanımızın hediyesi. Hadi bakalım. Eyvallah.
Harikasın.